Hepinize merhaba arkadaşlar. 7 ülke hakkında muhtemelen bilmediğiniz 8 bilgiyi sizler için derledik. İyi seyirler. En hızlı azalan ulus Ukrayna. Her ne kadar komik gelse de nüfustaki yıllık doğal azalma %0.8 olan Ukrayna'nın bugün ile 2050 arasında nüfusunun %30'unun azalması beklenmektedir. Ukrayna'nın nüfusu 20 yılda 52 milyondan 45 milyona geriledi. Bu gidişatı değiştirmek isteyen hükümet nüfus artışında şaşırtıcı bir teşvik politikası uyguluyor. Bir çocuk için 4000 dolar, iki çocuk için 3000, üçüncü ve daha fazla çocuk için 14.000 dolar veriyor. Gerçekten vizelerin kalkmasına şaşmamalı. Laoslu kadınlar boyunlarını ve bileklerini gizlemek için özen gösteriyor. Bilekler kadın vücudunun en erotik yeri kabul ediliyor. Ayrıca boyunlarındaki halka küçük yaşta takılır ve yaşları ilerledikçe boyunlarındaki bir yenisiyle daha uzatılır. İleride kabile kurallarına aykırı ve törelerine uygun davranışlarda bulunmayan kişiler boyunlarındaki halkalar çıkartılıyor, boyun kasları gelişmeyen bireylerin boyunları kafalarını taşıyamadığı için maalesef ölümle yüzleşiyorlar. Ölüler Günü, Meksika. Meksikalılara göre hayat bir döngüdür ve ölüler halen bu evrenin bir parçasıdır. Dolayısıyla ölümün bir son olmadığını düşünen Meksikalılar, ölen yakınlarını her yıl yüzlerini kuru kafa şeklinde boyayarak onların en sevdiği yemekleri hazırlayıp bu günü mezarlıkta bir karnaval havasında kutlarlar. Bu kutlamaların ilk günü 1 Kasım'a denk gelir ve bu ölen çocuklara adanmıştır. Adı Küçük Melekler Günü olarak geçer. 2 Kasım ise Bütün Ölüler Günü'dür. Piknik havasında geçen bu ritüel aynı zamanda onlar için hayatın da kutlanması anlamına gelir. Ölülerle yürüyüş. Endonezya'nın güney bölgesinde yaşayan yerel halk Manane olarak adlandırılan ritüelleriyle tüyleri diken diken ediyor. Bölgede yaşayan aile üyeleri her 3 yılda bir ölülerine olan saygılarını göstermek ve onları onurlandırmak için mezarlarını açıyorlar. Açılan mezarlardan çıkarılan ölülerin üzerlerindeki giysiler temizleniyor, gerekirse yenileri giydiriliyor. Yerel halk üzerinden yüzyıllar geçse de ölen aile üyelerinin hala kendileriyle birlikte olduğuna inanıyor. Dünyanın en şişman ülkesi. Nüfusunun %95'i aşırı kilolu olması sebebiyle küçük bir ada ülkesi olan Nauru, dünyanın açık ara en şişman ülkesi. Obezitenin sebebi ülkede bulunan herhangi bir şey değil, bizzat Batı'nın fast food yiyecek kültürünün ülkeye hızlı bir giriş yapması. Ülkede aşırı kilo yüzünden diyabet, tansiyon, karaciğer yağlanması gibi birçok hastalık boy gösteriyor.
İskoçya'da erkeklerin etek giydiğini duymuşsunuzdur. Peki ya İtalya? İtalya'da bir erkeğin etek giymesi suçtur. Hapisle cezalandırılır. İskoçya'da nasıl ki etek giymek serbestse İtalya'da da tam tersi olarak yasak. Ama işin asıl ilginç yanı ise hapis cezası olmasıdır. Sizce ağır bir ceza değil mi? Umarım İskoçya'da sert rüzgarlar esmiyordur. Yine garip bir İskoç kanunu. İskoçya'da kapınızı çalarak tuvalete girmek isteyen birini içeri almak yasal bir zorunluluktur. Peki sizin kapınız bu şekilde çalınsa tepkiniz ne olurdu? Sihirli sözcük abrakadabra ilk olarak yüksek ateşli hastaların ateşlerini düşürmek için söylenmişti. İlk olarak antik çağlarda Musevilikte fotoğrafta görüldüğü gibi üçgen bir biçimde yazılıp deri içinde muska şeklinde taşınırsa tılsım olarak hastalık, ateş, humma gibi rahatsızlıklarda koruyacağı inancı yaygındı. Neolitik dönemde inanca bağlı nesnelerin doğrudan bedende taşınması ya da bulundurulması sahte değildi. Orta Çağ'ın baskısı ile muska, muskacılık gizli hale gelmiş oldu. Bu yöntemler ne kadar işe yaradı bilinmez ama abrakadabra kelimesi günümüze kadar ulaşmış ve hala aktif bir şekilde kullanıldığı kesin.
I think I'm perfect. Perfect, perfect, perfect. It's perfect, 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 perfect. I'm perfect, perfect, perfect.